Evet, Safranbolu'da tarihi İzzet Paşa Camii'nin arka tarafında Bakırcılar var. Bakırcılar Sokağı'nı da gezmenizi öneririm. Burada Akçasu Kanyonu'nun kaynak yeri. Safranbolu jeolojik yönden ilginç bir oluşuma sahiptir. İlçede derin ve uzun kanyonlar, Tokatlı Kanyonu, Düzce Kanyonu, Tekekurum Kanyonu, büyük mağaralar, Bulak Mağarası, Hızar Mağarası yer alır. Kent üç ayrı derenin Akçasu, Gümüş ve Bulak oluşturduğu kanyonların üzerinde kurulmuştur. Bu kanyonların dar yerlerinde yapılaşma kemerler üzerinde devam ettirilmiştir. Safranbolu'nun ayrılmaz bir parçası olan doğal çevreyi lütfen temiz tutalım ve koruyalım. Evet, içeride genç bir kardeşimiz de ee, ut çalıyor. Lütfen bunu e, YouTube'da paylaşacağım. İzin veriyor musunuz?
Veriyorum.
Kendinizi bir tanıtabilir misiniz?
Ahmet Demir, usta öğreticiyim normalde ama kurslar açılmadığı yüzünden sokak müziği yapıyoruz.
Evet. İyi, çok güzel. Ahmet Bey de buraya Safranbolu'ya geldiğiniz zaman Ahmet Bey kardeşimin müziklerini de dinlemenizi öneririm.
Teşekkürler.
Şimdi kanyonun doğuş yerini gösteriyorum size. Ahmet Bey'in müziğinin eşliğinde kanyonun doğuş yeri burasıymış. Yukarıdan geliyor daha su. Muhtemelen yer altında kalıyor. Bu tarihi yapıları gezip görmenizi, Bakırcılar Çarşısı'nı ziyaret etmenizi öneririm arkadaşlar. Çok güzel e, bakır ev eşyaları, tarihi eşyalar var. Burası da kanyonun aşağı doğru devamı, aktığı yer. Evet. Hepinize iyi günler diliyorum. Kanalımı kanalımı videomu beğenmenizi, abone olmanızı rica ediyorum.